Serüvenin son durağındayım. Günlerdir farklı mekanlarda pizza ile ilgili birçok şey deneyimledim. Hayat Atölyesi'nde öğrendiğimiz en önemli şey, pizzanın çeşitliliğinde bir sınırın olmayışı. Kendi isteğinize göre pizzayı şekillendirebilirsiniz. Belki de bu nedenle Napoli'den tüm dünyaya bu kadar hızlı yayıldı. Kim bilir? Hayat Atölyesi'nde bugün Ulus yirmi dokuza misafir olacağım. Melih Demirel'le farklı ülkelerdeki pizza gözlemlerini konuşacağız. Bir de sürpriz konuğumuz olacak. Bakalım kim bizimle pizza yapacak? Merhaba Melih Şef, nasılsınız?
Hoş geldiniz Aylin Hanım. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, iyiyim ben de.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Ben de hoş geldim.
İkimiz de bugün misafiriz.
Evet, grubumuzun bu güzel restoranına ben de bugün misafirim. Sizi de e, en iyi şekilde ağırlamaya çalışacağız. Pizza yapacağız beraber.
Bugün sanıyorum farklı e, malzemelerin kombinlendiği değişik bir pizza yapacağız. Alışılmışın dışında biraz olacak.
Evet, bugün e, çok farklı ürünlerle belki izleyiciye biraz e, fazla kaçık bile gelebilecek bir ürün yelpazesiyle bir pizza yapacağız.
Ve ben farklı malzemelerin de kombinlenmesinden mutlu oluyorum açıkçası. O lezzet e, karmaşası bana güzel geliyor çoğu zaman. Klasik sevenler de var ama bu da bir sevmeyenler için bir alternatif olarak evde de yapabilirler diye düşünüyorum.
Ya tabii ki şimdi bizim hani lahmacunu Turkish Pizza diye bütün dünyaya tanıttığımız için mesela siz lahmacunu nasıl seviyorsunuz?
Ben bol soğanlı ve sumaklı kıtır seviyorum.
Ve kıtır mı yumuşak mı? Tamam, ben mesela inanılmaz yumuşak seviyorum. Yani çok az pişmiş seviyorum hatta.
Hmm.
O yüzden hani pizzada da lahmacunda da aslında yemeğin genel e, kuralı bu. Yani sizin damak tadınızla benimki çok farklı.
Hı hı.
Benim çok hoşuma giden bir şey size mantıksız gelebilir ve lezzetsiz gelebilir. E, o yüzden e, bence pizzada da öyle. Kuzey Roma'yı gezerken bunu çok net görmüştüm. İtalya'nın tamamını gezmedim. Asla bir pizza ustası değilim. E, o çünkü ben benim için çok özel bir şey, bir şeyin ustası olmak. Bu sushi için de geçerli, pizza için de geçerli, Türkiye'de lahmacun için de geçerli. Yıllarca o hamuru doğru anlamak, e, bakınca bile hazır mı değil mi kıvamını anlamak aslında ciddi bir ustalık isteyen bir şey. Ama Roma'yı gezerken şunu fark ediyorsunuz. E, her evde pişen makarna farklı, her evde pişen pizza farklı. Nasıl ki bizim her evde pişen taranamız farklı.
Hı hı.
Bu dünyanın her yeri için geçerli aslında. E, orada da istedikleri her ürünle e, bir pizza yapabiliyorlar. Ama en önemli şey, e, benim İtalyanlarda da en sevdiğim e, özellik, sadece mevsiminde ürün kullanıyorlar.
Hı hı.
Onun dışında mevsiminde olmayan hiçbir ürünü kullanmıyorlar. Bugün de zaten işte bir pazara uğradım buraya gelmeden önce. Ee, bir markete uğradım. Mevsiminde ne var? Taze ne bulabildim? Ee, ve yerel ürünlerle ne yapabiliriz ona bakacağız.
Tamamen mevsimsel bir pizza yiyeceğiz diyebiliriz herhalde bugün.
Aynen öyle.
Özellikle pizza için bir seyahat planlamış mıydınız?
Ya pizza için spesifik bir seyahatim olmadı açıkçası ama gezerken yediklerimin başında pizzalar var tabii ki. Ee, hani en iyi yediğiniz üç pizzayı sayın derseniz bir zaten açık ara Roma. Ya ben Roma'da e, iki bine yakın reçetesi olan bir pizzacı var, Bonci diye. iki bine yakın pizzası var. Yani belki bir hafta üst üste gitseniz aynı pizzayı yiyemiyorsunuz.
Aynı pizza.
Burada yapılan pizza daha çok focaccia'ya yakın bir pizzaydı. Hayatımda yediğim en iyi pizzaydı, bir numara. İki, yine New York'ta yaşarken e, tabii artık sürekli geziyorsunuz, yiyorsunuz artık orada yaşadığınız dönemde. E, artichoke diye bir pizza vardı. Mesela pizzada domates sosu olmalı mı olmamalı mı büyük bir tartışma. Onlar enginarlı kremalı bir püre koyuyorlardı tabana.
Tabana.
Piz, e, domates yoktu.
Hmm.
En ilginci de e, Tayvan'da yediğim bir pizzaydı. Ben zaten bütün yemeklerin bir kaynaktan çıktığını ispatlayacağım bunu. Yani ölmeden önce inşallah bir kitap yazacağım. Bütün yemekler bence bir kaynaktan çıkmış. Sonra bütün ülkeler ve e, kültürler onu kendine evrir, evirmiş. Ben ona inanıyorum. E, Tayvan'da gezerken bizim sıkmaya benzeyen, e, sacın üstünde pişirdikleri ve piştikten sonra böyle döverek tel tel yaptıkları, daha sonra da üstüne malzeme yaydıkları, sonra da sarıp dürüm gibi yedikleri bir pizza vardı. Üçüncü de en ilginç yediğim pizza da oydu.
Artık pizza yapımına geçebiliriz herhalde.
Bence de geçelim çünkü ben de merak ediyorum ortaya ne çıkacak.
Malzemeler.
Kötü bir şey de çıkabilir bu arada.
Ben çok iyi bir şey olacağına inanıyorum.
Ee, iyi bir şey de çıkabilir ama biz de heyecanlıyız bakalım.
Harika. O zaman beraber geçiyoruz.
Süper. Harika.
Melih Şef, farklı lezzetleri bir araya getirdiğimiz pizzamızın yapımına başlayabiliriz.
Harika.
Bize de bugün podyumların kraliçesi Tülin Şahin eşlik edecek.
Wow.
Onunla beraber hem pizza yapacağız hem beraber tadacağız.
Harika. Ben misafirleri çalıştırırım yalnız. O yüzden umarım çalışmaya hazırdır misafirimiz.
Nasıl yani kraliçeyi tanış çalıştırmak ne demek?
<laughs>
<laughs>
Benim kuralım, mutfağıma giriyorsanız çalışmak zorundasınız.
Gerçekten kraliçe gibi.
Ay.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin Tülin.
Merhaba Aylin, merhaba Melih.
Merhaba.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Ay çok komik oldu böyle gerçekten.
<laughs>
Benim bildiğim mesela bu işte bir gün kraliçe e, Napoli'ye gidiyor ve metini çok duydu.
Orada ona sunuyorlar işte hangi çeşit istersin diye. Ee, şöyle mozzarella, domates ve fesleğen olanı seçiyor. Çünkü İtalya bayrağına benzetiyor rengini. Ve o gün yedikten sonra adı Kraliçe Margarita kalıyor diye biliyorum.
Böylece de pizza başlamış oluyor aslında.
E pizza yani aslında biliyorsunuz sonuçta şey hani savaşta böyle bir yoksul yemeği olarak biliniyor.
Evet.
Hani savaşta hani en çabuk ne bir araya gelir diye. Ve işte tüm dünyanın şu an sevdiği. Ama oradan da pideleri pişiriyor Fırat Şef.
O zaman bugün
<laughs> Benim aklım bir yandan da orada.
bugün o zaman bugünkü pizzanın adını da sizin isminizi mi vereceğiz?
Ay estağfurullah yok. Ben, benim adıma Sivaslı. Has, has şuraya pidelere verebilirsiniz.
Süper. Ee, kısaca bir ürünlerden bahsedelim. Aslında biz bir plan yapmadık.
Tamam.
Bugün üçümüz neye karar verirsek onun pizzasını yapacağız.
Tamam.
Bugün her şey sürprizle geçiyor.
Ee, evet evet bugün sadece ön plana çıkarmak istediğimiz burada bir peynir var, Kopanisti diye. Ee, bu elli bir gün çürütülerek yapılan bir e, Rum peyniri aslında. Ben de İzmir'de Karaburunluyum. Ee, genelde de böyle ön plana çıkarmayı seviyorum kendi kullandığımız ürünleri. Bu çocukluğumdan beri yediğim bir peynir benim. Bu elli bir gün boyunca ekşiyor ve acıdığı için onu bir e, şekerli bir şeyle dengeleyeceğiz. O da çilek seçtik bugün. E, incir kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz İtalyanlar da pizzaya incir koyuyorlar. İncir mevsimi gelmediği için bugün çilek seçtik. Onun dışındaki her şeye biz karar vereceğiz.
Güzel.
Ee, bugün pazardan biraz ot aldık. İşte kuşkonmaz yavaş yavaş geçiyor. Bebek ıspanaklarımız var, pazımız var, turbumuz var. Yine bunun acılığını dengelemek için bir balımız var. Kıtırlık versin diye cevizi ben mutlaka kullanmak istiyorum. Onun dışındakilerin hepsi sizin.
İlginç bir pizza olacak.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bir de yine e, sizi misafir etmeden önce biz Aylin Hanım'la şey konuştuk. E, yerel ürünlerden bahsettik Hı hı. biraz. E, burada da tam şu anda İstanbul'da mevsimi olan ve aslında bizim İstanbul'da yaşarken çok farkına varmadığımız e, bir İtalyanların ürünü olarak bilinen porcini var. Hı hı. Ama porcini'nin aslında e, büyük merkezi İstanbul.
Aa.
Ürünün yüzde ellisini, yüzde altmışını İtalya'nın ihtiyacını biz karşılıyoruz. Adı da ayı mantarı.
Güzel bir bilgi. Ben bilmiyordum hiç bunu.
Evet, değil mi? Ben de evet.
Aa çok güzel.
Evet, yani ne yazık ki e, porcini deyince bizim daha çok ilgimizi çekiyor. Hı hı. Ama kaynağı biziz.
Has ve has bizim yani.
Evet, bizim ürünümüz.
<laughs>
Ee, onun dışında bence e, siz seçin. Hangi sebzeyi kullanmak istiyorsanız ona göre ufak işlemlerini yapalım. Hazırlayalım. Sonra da pizzayı açtıktan sonra üzerine döşeyelim. İstediğiniz sebzeyi de siz seçin. Onları ona göre doğrayalım.
Kuşkonmaz sever misin? Kuşkonmaz da çok hani pizza çok lezzetli ama birazcık da belki sağlıklı bir yönden de bakalım.
Kuşkonmaz evet. Evet severim. Hadi bir tarafı sağlıklı olsun.
<laughs> Biraz biraz sağlıklı olsun.
Birazcık <laughs> sağlıklı olsun.
<laughs>
Şimdi şöyle güzel
Sen ne seversin Aylin?
Ben kuşkonmazı her zaman seviyorum.
kuşkonmazın
Pizzada da yani ekstra seviyorum. İki tane sevdiğim şey bir araya gelmiş gibi oluyor.
Öyle mi?
harika.
Ha süper.
Kuşkonmazını hem seçmişken tazeliğinin nasıl anlaşılacağını e, anlatalım izleyenlerimize. Şöyle tutup kırdığınız yerden burası kesinlikle çöp değil.
Hı hı.
Biz bunu mutfaklarda sos, çorba kullanımında e, değerlendiriyoruz. Burası da taze olan kısmı. Aylin, istersen sen onlardan bir dört beş tane kır bizim pizzamız için. Ben şöyle düşünmüştüm. Bir ot da ben seçeyim isterseniz.
Tabii ki.
Ee, yine bugün pazardan aldığımız bir karalahanamız var.
Hı hı.
Çok kolay temizlemesi. Genelde biz şöyle tutup çektiğimizde e, şu yaprakları kullanacağız. Yırtıp üzerine atarız.
Ay ne kadar böyle kolay yaptınız.
<laughs> Buyurun.
Bakayım bu olacak mı?
Bir de e, Melih Şef'in çok önem verdiği şey biraz mevsiminde kullanmak, taze.
Tabii ki.
Çok basit.
O yüzden de <laughs>
<laughs>
Aynen. Ay pardon.
Hiç önemli değil.
bu kadar yeter mi?
Bence yeter. Ee, eğer hazırsak şeye geçebiliriz.
Evet, hamurumuzla başlayabiliriz.
Ee, yeşilliğimizi ekledik. Bizim peynirimiz çok acı. O yüzden onu biraz balla dengeleyeceğiz.
Aylin görüyor musun ne kadar sağlıklı bir yemek aslında.
Evet, çok sağlıklı oldu.
Yani benim hep savunduğum bir şey var.
<laughs>
İnsanlar diyor ki aa pizza yiyorsun. Ben de diyorum ki şu kadarcık avucunun içi kadar bir hamur incecik oluyor. Hele sebze, <laughs> Melih şey bana şu an nasıl bakıyor?
Evet.
Hele ki mesela sebzeli pizza seçiyorsan bir sandviçten daha masum. Değil mi şef?
Ya evet, kesinlikle. Bir de şöyle bir şey var. Yani e, illa et kullanmak zorunda değilsiniz.
Evet.
Yani eti, et ihtiyacınızı mantar, yani lezzet olarak mantardan da alabilirsiniz.
Diğer proteinlerle evet. Ben mesela işte hele ki mesela buğday e, hamurundan yapılan bir pizza seçmişsem, hele ki sebzeli, tamam gayet sağlıklı bir yemek aslında.
Evet.
Bir, biraz çilek atacağım içine yine.
Değil mi?
Evde pizza yapar mısın? E, denedin mi? Özellikle pandemi döneminde herkesin yaptığı lezzetlerden oldu.
Hı hı. Aynen. Evet denedim yani. Daha önce de yani denedim, yaptım yani. Ee, şey evde de genel olarak hani Siena'ya yemeklerini yapıyorum. Yani bebekliğinden itibaren tabii böyle işte sen de bilirsin.
Evet, evet, onlar
İşte kemik suları haşlama, kaynatmak, ilik suları falan filan böyle insan çok maksimum derecede özeniyor.
özen gösteriyor.
Ee, öyle ama hani düzenli sürekli yemek yapan birisi miyim? Ee, hayır. Ee, ama hani yapmam gerekiyorsa tabii yapıyorum yani sonuçta ama Siena'ya gerçekten çok özeniyorum yani.
Ee, siz çocuklardan bahsederken pizza pişti. Ben onu alayım.
Evet. Senin de bir kızın var ama değil mi?
Evet, benim de yedi yaşında bir e, kızım var. Mila'ya da buradan selam söyleyelim.
Merhaba Mila. <laughs>
Şimdi pizzamız pişti.
Son ilavelerimiz var.
Ee, son ilavelerimiz var. Siz orada so siz orada sohbet ederken senin de dediğin gibi pizza kesinlikle ağır bir şey olmasına gerek yok. Çiğ kabak, bebek ıspanak, biraz turp koyduk.
Buyurun. Ya ben dürüst fikrinizi merak ediyorum.
Pizza yeme şekillerini de öğrendik.
Bak.
İyi olmuş, kötü olmuş, şef bu olmamış.
Şöyle büyük.
Açığım yani eleştiriye, sıkıntı yok. Bir dilim de ben tadayım.
Hmm.
Yani o çileğin şekeri amaç.
Hmm. Ay çok güzel. Elinize sağlık. Bir tane daha yapabilir miyim?
Ya bence bence kötü olmamış.
Çok güzel.
Bence güzel olmuş. Güzel bir deneme olmuş.
Çok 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 güzel olmuş.
Çok.
Peynir harika, çilekle.
İşte Danimarka çörekleri. Biz zaten kahvaltıya direkt orada hani ben küçükken öyle başlanılıyordu. Yani kahve böyle direkt tatlı şeylerle. O yüzden mesela ben hala bugün işte bir kahve ve yanında en ağır hamur işi tatlı ne varsa kahvaltıda böyleyim. Yani işte ya da işte pankekler, waffle'lar bıraksan ben tatlıyla beslenirim. Bıraksan yanlış kelime oldu. Zaten öyleyim. Yani <laughs> zaten öyleyim. Çok az tuzlu şeyler yiyorum falan. Ve kimse de gerçekten ne gözüne ne kulağına inanıyor. Mesela çekimde şöyleyim. Bir çikolata molası verebilir miyiz falan böyle direkt kraliçe. <laughs> Yani bazı böyle işte ne bileyim diyette olanlar falan var ekipte. Ya sen çok sinir bozucusun falan diyorlar. Ben böyleyim çikolata yemeden geçirmiş bir gün çok yazık bir gündür falan diyorum. Yani o kadar hayranım tatlıya.
Harika. Süper.
Ee, dolayısıyla ve Türk hamur işleri.
İçli köfteyi de çok iyi yaptığını biliyorum aslında ben. Tatma şansım olmuştu.
Evet. Ben e, evet gerçek ne iyi yapıyorsun dersen iki tane çok iyi. Ee, mesela omlet yaptı bana çok iyi. Yapamam ama tepsi mantısı ve içli köfte de döktürürüm.
Aa.
O kadar yani. <laughs> Ama o da niye?
İçli köfteyi de ben yapamam herhalde.
Ay, ona ben <laughs> bir gün ders verebilirim falan.
<laughs> O zaman
Şey, o da niye işte Sivaslılık kısmından dolayı. <laughs> E çünkü anneme yardım ediyordum işte küçükken. Ve hani evde böyle e, öyle bir yapıyorum ki e, içli köfteleri sanki böyle fabrika gibi çıkıyor. Böyle aynı şeyde büyüklük, aynı boyutlarda falan.
Aynı boyutlarda.
Bazen bir yapıyorum mesela böyle seksen yüz tane falan eşe dosta gönderiyorum. <laughs>
biz de bekliyoruz o zaman artık
Tebrik ediyoruz. Bu birçok şefin
Yani tepsi
elimizde.
yapamadığı bir şey aslında. Tamamen pratik lazım.
kimse inanmıyor. Ama işte o yani anneme küçükken yardımcı oluyordum orada. Yani dese, deseniz ki mesela çok iki tane basic bir şey yap, ne bileyim çok iyi tost yap, omlet yap, aynı şekilde çıkmaz. Ama tepsi mantısıyla içli köftede bir gün arayabilirsiniz beni hani böyle bir şey <laughs> yapacaksınız.
Tülin Şahin enerjisiyle ve tabii ki Kraliçe Margarita edasıyla Hayat Atölyesi'ne renk kattı. Melih Şef'in kendi yorumladığı pizzada Hayat Atölyesi'nin finaline çok yakıştı. Sizden ve pizzadan ayrılmak oldukça güç. Ama biliyorum ki Hayat Atölyesi serisi devam edecek.